Sevgili seyirciler, Altınordu Sosyal Faaliyet Yöneticisi Elif Can'la birlikteyiz. Nasılsınız Elif Hanım?
Çok teşekkür ederim. Sizleri burada ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de Altınordu'ya her geldiğimizde çok mutlu oluyoruz. Mutlu bir şekilde de ayrılıyoruz. Evet, Altınordu'yu bu sene ne gibi gelişmeler bekliyor?
Altınordu'yu bu sene çok güzel gelişmeler bekliyor. Öncelikle kulüple birlikte hepimiz tecrübe kazanıyoruz. Hepimiz yetişiyoruz, hepimiz büyüyoruz. Geçmiş yaptığımız bütün etkinliklerden, bütün her şeyden tecrübelerimiz arttığı için artık daha az hatayla daha güzel işler yapabiliyoruz. Bu sene burada 30'a yakın yatılı çocuğumuz var. Kuşadası'nda aynı şekilde 65'e yakın yatılı çocuğumuz var. Yine geçen senelerde yaptığımız gibi bütün takımlarımız için her ay mutlaka bir faaliyetimiz olacak. Bu faaliyetlerin aslında temel amacı bizim çocuklarımızı hayata hazırlamak. Her şeyden bir nebze olsun fikirleri olmasını sağlamak. Bunun için başlangıçta elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Senelik, sezonluk daha doğrusu etkinlik takvimimiz çok yoğun. Gerek turnuvalar olsun, gerek yurt içi, gerek uluslararası turnuvalar olsun, gerekse sosyal etkinlikler olsun hemen hemen hiç boş günümüz yok diyebilirim. Bu tabii bizi çok mutlu ediyor. Durmak değil, her zaman çalışmamız gerekiyor. Çocuklar için yapılacak çok ama çok daha fazla şey var. Futbol okullarımızın sayısı 70'e yaklaştı. 6000'e yakın çocuğumuz var. Bu sene onlara çok fazla, daha fazla turnuvalarla maç yapmalarını, maç sayılarını arttırmak amacıyla çok fazla turnuva düzenliyoruz. Daha yeni az önce işte sizinle büyük bir heyecanla paylaştığım işte Altınordu Tiyatrosu organizasyonumuz bu sene büyüyerek devam ediyor. Bazı salonlarda okullarımızı ağırlayacağız. Daha sonrasında bizi en fazla heyecanlandıran etkinliklerden bir tanesi yine Down sendromlu çocuklarımızla artı bir şenliğimiz geleneksel olarak devam ediyor. Burada gördüğünüz büyük sahada onları ağırlıyoruz. Bunun gibi aylık etkinliklerimizi artık biraz daha çeşitlendireceğiz. Sinema, tiyatrodan ziyade hani onları da gördüler. Bu sene opera, aklınıza gelebilecek değişik etkinlikleri katmayı planlıyoruz. Bu şekilde çocuklarımız artık bir müzeye gittikleri zaman nasıl davranmaları gerektiğini, işte bir tiyatroya gittiğinde nasıl bir sessizlikle izlenmesi gerektiğini, ya en basitinden bir AVM'ye gidildiğinde bile duruşlarıyla artık hayata karşı duruşlarıyla armayı taşıyarak kendilerini çok fazla güzel bir şekilde gösterebiliyorlar. Küçük yaştan zaten hedefimiz de bu. Küçük yaştan alıp bu arma kırmızı lacivert renklerle büyütüp ileride iyi bir yerde görmek. İyi bir yerde görmek dememin sebebi hani iyi bir futbolcu olarak görmek demiyorum. Çünkü iyi birey, iyi vatandaş, iyi futbolcu yetiştiriyoruz. İşlerinden elbette ki hepsi iyi birer futbolcu olamayabilir. Yani bu sadece çalışmaya bağlı olan bir şey değil biliyorsunuz. Sakatlık olabilir vesaire, herhangi bir etken olabilir. Ama onlar iyi birey, iyi vatandaş olsunlar. Tek amacımız o.